Biliyorsunuz sürekli e, bu aralar felaketler yaşıyoruz, yangınlar oluyor, sel oluyor ve akabinde hükümet İ B A N paylaşarak yardım istiyor halktan ve halk da yardım ediyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Ben sadece şöyle söyleyeyim. Süleyman Soylu denen bir bakanımız var. E, atamayla gelen bir bakan bir açıklama yaptı. Temmuz'un ilk haftasından başlayarak Türkiye'nin ekonomik anlamda uçacağını söylemişti. Ben sadece ona atıfta bulunuyorum. Ne zaman uçacağız? Eğer bu ülke ekonomik olarak uçacaksa her sıkıştığınızda I B A N numarası gönderiyorsunuz. Ne oldu bu ülkenin ekonomisi? Ben bankacı kökenli bir insanım. Bu ülkede yüz yirmi sekiz milyar dolar Merkez Bankası rezervlerinden kaldırıldı, alındı, çalındı. Sorgulayamıyorsun. Bunu sorgulayalım. Her felakette vatandaşa sarılacaksak o zaman sarayın on üç tane uçağı var. Şaşa hayat yaşayana kadar, lüks hayat yaşayana kadar Hazreti Muhammed'den, Hazreti Ömer'den örnek veren insanlar acaba onların yaşantıları gibi mi yaşamları var? Berat Albayrak'ı görevden alıyorsun. Gerekçeni açıklamıyorsun. Milli Eğitim Bakanı istifa ediyor. Gerekçelerini bilmiyor musunuz? Biliyor. Milli Eğitim Bakanı projelerini hayata geçiremedi. Dayanamadı, istifa etti. Bunu gerekçelerini açıklıyor musunuz? Yok. Delikanlı gibi çıkın deyin ki ülke şu noktada. Diyenleri de vatan haini ilan etmeyin. Ben on iki yıla yakın Doğu Güneydoğu'da görev yaptım. Ben askerde deniz komando özel birlikteydim. Özel timdeydim. Bana kimse vatan hainlikle gelmesin. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Atatürk'ün bir çizgisi vardır. O bizim kırmızı çizgimizdir. Ben, bana vatan haini diyenler gidecekler, aynada kendi yüzlerine bakacaklar. Ülke battı, ekonomisi battı, sınırlarımız kevgir gibi. Gel geç ana. Ben bir yere gittiğim zaman Ankara'dan gelirken benden H E S kodu soruluyor. Adam ülkemize giriyor. Ülkemize giriyor, H E S kodu soran yok. Ülkemize giren yirmi yirmi beş yaşlarındaki bir genç, gençler Afganistan'dan kaçıyorsan senin annen, baban, kardeşlerin zulüm görmüyor mu orada? Cumhurbaşkanımız kalkmış diyor ki bizim onun dini şeyle bir şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Benim var kardeşim. Kafa kesen adamla ben bir değilim. Türkiye Cumhuriyeti laik, üniter bir devlettir. Kimse bu dengeleri bozamaz. Bozandan da hesap sorulur. Ülkemde ne işi var Arap gençlerinin? Ne işi var? Biz Türk'üz ya, Türk'üz. Yani bu dengeleri bozmak için amacınız nedir? Amerika ile yapıyorsunuz bir anlaşma, kalkıyorsunuz vatandaşa bunu başka şey anlatıyorsunuz. Amerika ile anlaşma yapılmış. Biden'la görüşmelerini açıklasınlar. Türkiye Cumhuriyeti şey kayıt defterleri vardır.
Kayıtlara girdi mi? Biden'la ne anlaştınız? Ama bunu anlatmak için yürek lazım, yürek. Ankara'da yürek yok. Ankara'da başka hesaplar dönüyor. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Bunu açıklasınlar. Berat Albayrak'ı niye görevden aldın? Ekonomi çok iyi diyorsa. Ekonomi kötüyse Süleyman Soylu çıkıyorsun, Temmuz'da uçacağız. Nasıl uçacağız? Ya benim maaşım bana yetmiyor. Öyle lüks tüketim, lüks harcamalarım da yok yani. Ben iki tane üniversite çocuk okutuyorum. Nihat Muhçu benim adım. Ankara'da ikamet ediyorum. Gelsin bana ekonomiyi anlatsın. Ben de ona ekonomi dersi vereyim. Biraz bankacı bilgimle beraber ekonominin ne olduğunu ben onlara anlatayım. Özellikle Süleyman Soylu. Öyle lafı söyleyip de kenara çekilmek olmaz. Süleyman Soylu'ya ben şunu da diyorum. İçişleri Bakanlığı yaptın. Ben Beşiktaşlıyım. Trabzonspor'un iki bin on on bir kupasını Trabzon'un elinden alan vatan kim? Kim aldı? Bunu Faruk Özak açıklasın. Çok iyi biliyor. Ben Spor Bakanlığı'ndan emekliyim. Faruk Özak bunu çok iyi biliyor. O dönem milletvekilleri Asım Aykan Bey çok iyi biliyor ama kimsede çıt yok. üç sene önce Trabzonspor'un önünü kim kesti? Bu Trabzon vatandaşı bunu ne zaman görecek? Ne zaman alacak? Ben Avni Aker'in önünden geçerken hüngür hüngür ağladım. Ben de eski İdman Ocaklıyım. Çocukluğumuz geçti orada. Orada anılar var. O anılar yıkılıp da yeşiliyle, doğasıyla bir şehrimiz var. Kalkmış oraya millet bahçesi yapıldı. Ya bu ihanettir, ihanet. Trabzonspor'a ihanet, Trabzon'a ihanet. Ben Trabzon'a kızgınlığımdan bunları diyorum. Trabzon'a çok kızgınım. Çamburnu yakıldı, bilerek yakıldı. Şu an orman yangınları oluyor ya, danışıklı dövüştü bu orman yangınları. Bir yer yakılacaksa bu yangının bu kadar büyüyeceğini düşünemediler. Tamamen planlı yapılan işler. Bunu herkes biliyor. Ben bunun bir örneğini de Ankara Gar patlamasındaki olayı söylüyorum. Ankara Gar patlamasında yedi gün önceden tespit edilen bir kişi alınmıyor. Öldükten sonra insanlar orada katliam yaşandıktan sonra ahva ediliyor. Nerede Türkiye Cumhuriyeti'nin istihbaratı? Nerede? MİT'imiz var. Milli İstihbarat neredeler? Genelkurmay'ın önünde servis araçlarına bomba, canlı bomba konuldu. Benim genel müdürlük binamın önünde canlı bomba patlatıldı. Ta ulusun girişten, anafartaların aşağıdan kişiyi tespit ediyorlar. Alsana kardeşim onu. Alsana. Ama bomba patladıktan sonra, dokuz kişi öldükten sonra ahva ediyoruz. Ülkenin dibini deştiler. Türkiye Cumhuriyeti böyle bir rezillik yaşamadı. Biraz da tabii doluluk var içimizde. Ben bir vatandaş olarak diyorum. Ülkeye ihanet ediliyor. Herkesin kimliğini biz çok iyi biliyoruz. Bizim kimliğimizde de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Atatürk ilkelerine bağlı bir vatandaşız. Bunun gerisi hikaye. Biz Arap değiliz. Bizi Araplaştırmayacaklar. Bu son noktadan sonra tekrar diyorum. Ekonomi ne zaman uçacak Süleyman Soylu? Öyle uçağa binerek bir yere gitmekle ekonomi uçmuyor. Ekonomi nasıl uçuyorsa, seksen milyon vatandaş varsa seksen milyon vatandaşların yaşam Standartlarını yükseltmektir ekonomik iyi olması. Herkese eşit şartlarda Hazreti Ömer'in adaletinden bahsederken Hazreti Ömer'in adaletini biz iyi kötü okuduk. Bunların dediği adalet değil. Saraya gittiniz mi? Ben hemen hemen günde iki kez etrafından geçiyorum. Cami yapıldı orada. Millet Camisi diyor. Onun yanında farklı farklı binalar, devasal binalar yapıldı. Cumhurbaşkanlığı, gerek var mı buna? Gerek var mı bu kadar lüks? Yangınlar oluyor, sen vatandaşa sarılıyorsun. Sel oluyor, vatandaşa sarılıyorsun. Nerede güçlü devletimiz? Kimse hikaye anlatmasın. Uçaklarımız göklerde. Ahmet Davutoğlu'nun seçime katıldığı dönem, başbakanlık döneminde Ankara'daki billboardlarda afişler asıldı. Yerli uçağımız göklerde, yerli arabamız şurada.
Evet.
Nerede bu uçak? Hala yeryüzü inmedi mi? İniş yapmadı mı? Ya kimse kimseyi kandırmasın. Melih Gökçek'i niye görevden aldın? Açıkla. İstanbul Belediye Başkanı niye görevden aldın? Açıkla. FETÖ'nün bir numaralı ayağıdır Melih Gökçek. Onda nasıl bir şey işlem yapıldı hakkında, yasal işlem? Hiçbir şey yapılmadı.
Yapılmadı.
Hiçbir şey. Ankara'yı parsel parsel sattı. Ben onu çok iyi de biliyorum. Kimlere yaptığını, davalarında beraat etmek, beraat etmek için şey, hakimlere bile lojmanlar yapıldı. Belediyenin kendi bütçesinde. Ondan sonra kalkıyorsunuz, geliyorsunuz, vatandaşa ekmek dağıtacak bir Mansur Başkan'ın önünü kesiyorsunuz. Ben Mansur Başkan'la aynı düşüncede bir insan değilim. Ama belediyecilik anlamında halka eşit şekilde şey veriyorsa kesme kardeşim önünü. Kesme. Ankara'da yaşadığımız o rezillikleri görüyoruz yani. Park yaptılar. Ya görseniz vicdanınız sızlar. Milyon dolarlar harcandı. Bir ağaça yirmi altı bin T L verilir mi? Ağaç dikiyorlar yolların üzerine, bulvarlara. yirmi altı bin lira T L, o da ithal. Ağaç güya ağaçlandırma yapıyor. Bir park yaptılar, dinozorlar koydular, şunu koydular vesaire. Rezillik diz boyu. Dinozorun on milyon, ya rakamını söylemeyeyim. Çok ciddi bir rakam. Dolar bazında. Şu ülkeye yazık. Bu ülke her karış toprağı kutsaldır. Biz kanla sulanmış toprak. Kutsallığı gidip de Arabistan'da aramasınlar. Kutsallık bu topraklarda. Canlar, bedeller ödendi. Bunu görmeyen insanlar bizi yönetemez. Zaten iki bin yirmi üç onların mefta yılı. Mefta olacaklar. Bitti olay.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.